Eğer bir coğrafyada bir devlet varsa bir bayrak tarafından temsil edilir. Bu hukuken de böyledir, ahlaken de böyledir. Yani Türkiye'nin bayrağı da bir tanedir. Özel bölgeler olunca da bir tanedir, olmazsa da bir tanedir. Çünkü bayrak devleti temsil eder. Devletin alametidir. Uluslararası alanda o bayrak o devletin sembolüdür. Dolayısıyla bir devleti sadece uluslararası alanda bir bayrak temsil eder. Ve Türkiye'nin bayrağı bizim, yani her zaman herkesin vurguladığı gibi hepimizin kanıyla canıyla oluşmuş bir bayraktır. Kürtlerin bayrağı itirazı falan yoktur. Bu tümüyle spekülatif bir yaklaşımdır. Özellikle Kürtlere karşı kullanılmak istenen bir durumdur. Yoksa Kürtlerin bayrakla bir problemi yoktur. Problem şudur ki Kürtlerin ulusal rengi olarak bilinen ve binlerce yıldır kullandıkları sarı, kırmızı, yeşile tahammül yoktur. Kürtler onu ulusal bayrak haline falan getirmek istemiyorlar. Ama kendi ulusal rengidir. Binlerce yıllık geçmişi, tarihi, kültürel geçmişi vardır. Kürtler o renkleri flamalarında veya işte kullanmak istedikleri her yerde kullanmak istiyorlar. Bu Türkiye'de iki bayrak olsun ve devleti iki bayrak temsil etsin, Kürtlerin de bayrağı temsil etsin anlamına gelmiyor. Evet. Almanya'da her eyaletin ayrı bayrağı vardır ama biz Almanya'nın sadece bir bayrağını biliyoruz. Değil mi? Uluslararası alanda tek bayrağı tanırız. Amerika'nın bütün eyaletlerinin ayrı bayrağı vardır. Ve Türkiye'de de bakın her ilin ayrı sembolü vardır. Diyarbakır'ın örneğin sembolü surlar ve karpuzdur. O Diyarbakır'ın bayrağıdır aslında. Bütün illerin bayrağı vardır. Fakat Türkiye'nin bir tane bayrağı vardır. Uluslararası alanda da o devleti temsil eder. Kimsenin böyle bir sorunu, böyle bir tartışması da yoktur. Zaman zaman bizim adımıza yapılan gösterilerde bu tavra uymayan, son derece ciddiyetsiz ve bizim de asla tasvip etmediğimiz bazı şeyler yaşanıyor ki bu da tümüyle Kürtlere, partimize mal edilmeye çalışılıyor. Bayrağa karşı bugüne kadar hiçbir saygısız yaklaşımımız olmadı. Doğru da bulmayız. Bunun tartışılmasını da doğru bulmayız.
Peki o zaman.